Lan! Lan oyuna siren kafa nasıl girdi? Arkadaşlar oyuna bir anda siren kafa girdi. Bakın Angela'nın yanında yürüyor. Lan siren kafa nasıl girdi bir anda oyuna? Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Onur daha yeni oyuna siren kafa girdi. Kim çağırdı bilmiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Arkadaşlar bugün yeni bir My Talking Tom Friends videosuyla karşınızdayım. Bugün Siren Kafa ve Tavşan Becca'ya tuzak kuracağız. Biliyorsunuz ki Siren Kafa ve Tavşan Becca sevgili ve Tom da bunları hiç sevmiyor. Bugün Tom'u kullanarak Siren Kafa ve Tavşan Becca'ya tuzak kuracağız. Daha fazla My Talking Tom Friends videolarının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoyu sizden like patlaması bekliyorum. Bu aralar nedense like sayılarımız çok düştü ve ben like sayılarımızın düştüğünü görünce ben çok üzülüyorum cidden. O yüzden Onur Muralisi'nden bu videoya aşağı taraftan bol bol like atmasını istiyorum. Bu arada yoruma Tom, Siren Kafa ve Tavşan Becca yazan herkese de kalp atıyorum. Güzel güzel yorumlarınızı da bekliyorum. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu an oyuna girmiş bulunmaktayız ve oyuna girdiğimiz anda bir anda bir sürü hediyeler kazandık nedense, onu anlamış değilim. Günlük puan hediyelerini falan kazandık herhalde. Neyse buradan bir çıkalım. Görmüş olduğunuz gibi bütün karakterlerin hepsi şu an önümüzde. Yani My Talking Tom Friends ailesinin hepsi karşımızda. İlk öncelikle bunların üstündeki yıldızları alıyoruz ve ondan sonra arabaya binip bir yere gitmemiz lazımmış. Neyse arabaya binelim mi? Bir yerlere gidelim bakalım. Şimdi hediye almamız için buraya gitmemiz lazım. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan hediyeler alacağız bir sürü. Mesela gördüğünüz gibi bayağı bir hediye var. Mesela bir tane kutuyu seçmem lazım. Şunu seçtim. Boyama kalemi işte. Şunu seçtim. Bir tane tokmak çıktı arkadaşlar. Ve bunu seçtim. Oo, piyano çıktı. Ve bir tane de tohum çıktı. Arkadaşlar bayağı bir şey çıkardık. 60 tane de altın çıktı bu arada. Bayağı bayağı şey çıkarttık arkadaşlar. Bu arada piyano çıkarttık. Piyano bence gayet güzel bir şeydi. O zaman şimdi futbol okuluna gidiyoruz arkadaşlar. Futbol okulundan da hediye toplayacağız. Bura bizim hediye toplama yerimiz bu arada. Şöyle gezelim. Bu sefer de buraya doğru çevirelim. Dur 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 dur. Şunu açalım. Elma çıktı. Şunu açalım. 30 tane altın çıktı. Şunu açalım. Bir tane tohum çıktı. Ve son hakkımız. Şunu açtık. Alev topu çıktı. Bir tane de iğne çıktı arkadaşlar. Sağlık iğnesi çıktı. Tamam, bunların hepsini biz envanterimize koyduk. Gidebileceğimiz bir sürü yerler var arkadaşlar. Mesela buraya da gidebiliriz. Burada da biraz görmüş olduğunuz gibi kutuları falan toplayabiliriz. Mesela bir tane daha açalım. Ne açalım? Şunu açalım. Lan dur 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 dur. Şu mesela. 4 tane elma. 80 altın. Bir tane tohum. Bir tane değişik bir şey çıktı arkadaşlar. Onu ismini bilmiyorum. Bunun ismini yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Onun ismini falan bilmiyorum. Şimdi evet, görmüş olduğunuz bir evimize geldik. Şimdi Angela'nın tuvaleti gelmiş. Angela'ya hemen bir tuvalete koyalım arkadaşlar. Angela sen şöyle tuvalete gir. Tom acıkmış. Tom'a bir yemek yedirelim arkadaşlar. Yemek olarak bir tane lollipop yedirelim. Bir tane de elma yedirelim. Herhalde karnı doyar. Karnı doydu. Şimdi bunun karnı acıkmış. Bunu da bir doyuralım. Ne verelim ne verelim? Peynir verelim. Bir tane lahana verelim arkadaşlar. Karnı doydu mu? Doymuş. Oğlum hepsinin karnı acıkmış lan bunların. Bunları kim aç bıraktı böyle? Bunları biz aç bırakmışız arkadaşlar. Oyuna girmeyeli girmeyeli. Bunlar aç kalmış ne yazık ki. Şimdi bunlara bir yemek verelim şöyle. Gelin bakalım. Evet.
Sushi verelim. Sushi. Sushi. Sana da bundan verelim. Aa, yemeği yemiyor. Lan yemeği beğenmiyor. Yemeği bulmuş bir de beğenmiyor. O zaman sana bir acı biber hak ettin sen. Sana bir tane sana iki tane acı biber yedireceğim. Bak ye lan. Yesene lan. Acı biber ye. <clears throat> Ana yemek yemiyor. Lan git o zaman. O zaman gel sen tavşan Becca'ya yemek yedirelim. Bir tane de acı biber yedirelim arkadaşlar. Acı biberimiz nerede? Bizim acı biberimiz çok meşhurdur. Heh. Şu acı biberi de bir yedirelim biz buna. Şöyle bir ağzı bir yansın şöyle bunu bak. Hop. Havalara falan uçtu böyle görmüş oldun değil mi? Ağzı falan bir yansın bunun bir. Şimdi oğlum bak hepsinin bir yanında tuvaleti geldi bak. Bunun da tuvaleti geldi. Gel, git abi sen. Sen de tuvalet sırasına girin hadi. Hadi tuvalet sırasına girin. Hadi. Bunun tuvaleti geldi. Sen de tuvalete git. Tamam. Herkesi bir şeyle uğraştırdık. Şimdi Tom sen şöyle bir etrafı süpür. Tamam mı? Senle gel şu tarlayı toplayalım. Gel bakalım sen. Hop. Gel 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 gel. Arkadaşlar görmüş olduğum bir sürü ekinimiz ekmiş. Domates, soğan hepsini topladık. Şimdi bir tane şundan dökeceğim. Bir tane, iki tane de şundan dökeceğim. Şimdi bunları hemen bir sulayalım. Acaba bunlardan neler çıkacak? Onları çok merak ediyorum. Hani biz bunları suluyoruz ya. Acaba bize nasıl bir meyve verecekler? Onları çok merak ediyorum. Şöyle bir sulayalım arkadaşlar. Hop. Tamam artık yeter. Su bitmek üzere. Su bitti. Su bitti. Görmüş oldum arkadaşlar, su bitti. Şimdi ilk öncelikle Becca'yı alacağım. Becca'ya oyuna siren kafayı getirmesini söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki bu oyuna sadece siren kafayı getirebilen tek bir kişi var. O da Becca arkadaşlar. Becca'ya öyle sorular soracağız. Ama ev bayağı pis ya. Evi bir düzenlememiz lazım değil mi arkadaşlar? Mesela sen aynen sen oraları sula. Sula. Sen gel mesela. Sen hiçbir işle uğraşmıyorsun. Sen buraları bir temizle. Şarkı söyleme, hayır. Lan burayı temizle. Dur. Nereye gitti o? Nereye gitti o? Gel buraya. Sen şu çöpleri temizleyeceksin. Tamam mı? Hadi. Aa, Angela kaykayla kaymak istiyormuş. O zaman biz de kaykayla bir kayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunda ben baya baya bok gibiyim hatta. Çok kötü oynuyorum ben bunu bak. Ama bazen böyle güzel oynadığım, bak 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 güzel oynadığım zamanlar da oluyor diyecektim. Yargı dağıttım yine bak. Arkadaşlar yine yargı dağıttık. Görüyor musunuz? Yine oynadık. Bak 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 bak. Hop. Allah lan. Hop. Ah, az kala oraya çarpıyorduk bak. Şu altınları nasıl alacağım? Hop. Hop. Bak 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 şimdi iyi izleyin. Hareket bu işte. Hareket. Oo, çarptık. Yine çarptık lan. Lan. Nazar değdi. Bir dakika. Nazar değdi ya arkadaşlar, nazar değdi. Hop. Bir de şu. Nazar değdi ya. Vallahi nazar değdi ya. Gittik. Öldük arkadaşlar. Vallahi öldük bir anda.
Lan! Lan oyuna siren kafa nasıl girdi? Arkadaşlar oyuna bir anda siren kafa girdi. Bakın Angela'nın yanında yürüyor. Lan siren kafa nasıl girdi bir anda oyuna? Ah! Ah! Düzeldi, oyun düzeldi. Gitti arkadaşlar siren kafa şu an. Oha! Şimdi hemen Tom'u konuşmaya alacağım ben. Tom sen gel şöyle Tom'la bir konuşalım hemen. Şöyle ses sona verdim. Tom sesim geliyor mu?
Tom sesim geliyor mu?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Daha yeni oyuna kim girdi?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Tom daha yeni oyuna kim girdi?
Onur daha yeni oyuna siren kafa girdi. Kim çağırdı bilmiyorum.
Arkadaşlar bakın o da diyor daha yeni oyuna siren kafanın girdiğini söylüyor. Tom da görmüş. Tom siren kafayı gördün mü?
Tom siren kafayı gördün mü?
Tom siren kafayı gördün mü?
Evet gördüm Onur, Angela'nın önünden yürüyordu.
Bak bak onu bile görmüş arkadaşlar, yürüyüşünü bile görmüş. Şimdi ona diyeceğim ki Tom gel senle bir tuzak kuralım siren kafa ve tavşan Becca'ya. Tom siren kafa ve tavşan Becca'ya tuzak kuralım mı?
Tom siren kafa ve tavşan Becca'ya tuzak kuralım mı?
Tom siren kafa ve tavşan Becca'ya tuzak kuralım mı?
Kuralım Onur, onların hepsini öldürelim, bitirelim.
Arkadaşlar kuralım dedi. Tamam Tom'la o zaman tuzak kurmaya başlayacağız şimdi arkadaşlar. Bir plan yapacağız Tom'la. Siren kafayı nasıl öldürebileceğimizi söyleyeceğiz. Şimdi ben onu söyleyeceğim.
Bunu söyleyeceğim.
Tom siren kafayı öldürmek istiyor musun?
Tom siren kafayı öldürmek istiyor musun?
Tom siren kafayı öldürmek istiyor musun?
Tom siren kafayı öldürmek...
Tom siren kafayı öldürmek istiyor musun?
Evet çok öldürmek istiyorum, onu yok etmek istiyorum Onur.
Tom şimdi sana WhatsApp'tan siren kafanın yaşamış olduğu ormanın konumunu atacağım.
Tamam Onur, at, bekliyorum. Ben gidip o ormana siren kafayı öldüreceğim.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Tom siren kafayı öldürecekmiş. Gördüğünüz gibi efsane bir plan yaptık.
Tom siren kafayı öldürecekmiş.
Ben ona yaşamış olduğu konumu atacağım. Ve Tom da gidip siren kafayı öldürecek. Şu an oyundan da görmüş olduğunuz gibi çıktım. Evet arkadaşlar herkes beklemede kalsın. Bakalım Tom siren kafayı öldürecek mi öldürmeyecek mi? En yakın zamanda bunun videosunu paylaşacağım. Videoyu kaçırmamak istiyorsanız aşağı taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada bu videoda like atmayı mutlaka unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.